Şanlıurfa Sembol nokta com. Taraftar değiliz, haberciyiz.
Bir çekim var kameraman tarafından.
Abi bizi de es geçmeyin abi, bizi de çekin. Çek çek. Çek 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 çek. Konuşma pardon.
Arkadaşlar. Biraz daha Arkadaşlar buradan eee Karakol İş Merkezi'ne doğru yürüyeceğiz. Orada da basın açıklamasıyla üniversiteye yapılan baskıları, üniversite öğrencilerine ve başta ÖDER'e yapılan baskıları protesto edeceğiz. Bizim belirlediğimiz sloganlar atılacak. Yürüyüş kolu da üçerli ve dörderli olsun lütfen. Hep birlikte öne doğru yüklenmeyelim. O şekilde yürüyüşü başlatacağız. Rektör istifa! Rektör istifa!
Rektör istifa! Rektör istifa! Rektör istifa! Rektör istifa! Rektör istifa! Rektör istifa!
Bekle. Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı
Arkadaşlar, üniversite rektörünün bu noktadaki tutumu, bütün bunları protesto etmek için buradayız. Biz otuz altı kurumdan oluşan Urfa Emek ve Demokrasi Platformu olarak öğrencilere yapılan bu tür saldırıları asla kabul etmeyeceğimizi burada başta rektörlüğe ve diğer kamu kur- ve diğer ilgililere duyuruyoruz. Ve bundan sonra da bu platform bu saldırıların, üniversitedeki öğrencilerin yaşadığı sıkıntıların takipçisi olacaktır. Gerekli, meşru gördüğü her türlü eylem ve etkinliği de yapacaktır. Şimdi bununla ilgili Emek ve Demokrasi Platformu olarak hazırladığımız basın metnini platform adına İ H D Şube Başkanı Cemal Babaoğlu'nu okutuyoruz. Buyurun.
Değerli basın mensupları, İsmet arkadaşın ifade ettiği gibi üç günden bu yana olağanüstü bir şekilde gelişen üniversitedeki antidemokratik uygulamaları otuz beş tane sivil toplum örgütü adına sizlerle paylaşıyorum.
Urfa Emek ve Şanlıurfa. Şanlıurfa de.
Ülkemizde Kürt sorunun inkarından kaynaklı yaşanan çatışmalı süreç başta Kürt halkı olmak üzere toplumun bütününü acılı bir dönemle baş başa bırakmıştır. Bugün karşılıklı olarak atılmakta olan barışa dair iyi niyet girişimleri sorunun siyaseten çöz- çözümüne zemin hazırlamaktadır. Kitle örgütleri olarak bu süreci desteklediğimizi kamuoyuna duyurmuştuk. Ancak Kürt sorunun çözümünden rahatsızlık duyan güç odakları barış sürecini sabote etmeye dönük girişimleri bizleri kaygılandırmaktadır.
Paris'te yaşanan katliam, Dicle Üniversitesi ve ODTÜ Üniversitesi'ndeki karşıt görüşlü öğrencilerin çatışması bu provokasyonlardan sadece bazılarıdır. En son Harran Üniversitesi'ndeki karşıt görüşlü öğrencilerin çatışması benzer bir provokasyon girişimi ilimizde de devreye sokulmak mı isteniyor sorusunu akıllara getirmektedir. Asayişi, can güvenliğini sağlama görevi olan emniyet mensuplarının aksi bir tutumla gözaltına aldıkları yurtsever, demokrat öğrencileri ölesiye darp edilmesi kabul edilemez bir tutumdur. Bu yaklaşımı şiddetle protesto ediyoruz. Bu durum mevcut yasalara göre bile suçtur. Gözaltı sırasında kötü muamelenin işkence olduğu unutulmamalıdır. Gözaltı sırasında sağlık kontrolünden geçirilen öğrenciler maalesef Hipokrat yeminine sadık kalmayan bazı doktorların da vücutlarındaki darp izlerini görmeyerek işkence izlerini rapor, raporlaştırmadıkları anlaşılmıştır. Da soruşturma açmaya davet ediyor. Tabipler odasını işkence izlerini işkence izlerini de görmezden gelen doktorlar hakkında gerekli soruşturmayı yürütüp sonuçlarını kamuoyuyla paylaşmasını bekliyoruz. Bize göre Harran Üniversitesi'nde cereyan eden asla tasvip etmeyeceğimiz olayların yaşanmasında asıl sorun polisin ırkçı grupların üniversitede elini kolunu sallayarak her türlü provokatif girişimlere öğrencilerin temsili temsiliyetini yaparak öğrencilerin sorun ve sıkıntıları gündemleştirme faaliyeti yürüten bir kitle örgütüdür. Kuruluşu Yürürlük Urfa Emniyeti ve Rektörlük göz önünde illegal bir kuruluş gözüyle bakılmaktadır. HÖDER otuz beş bileşenden oluşan Emek ve Demokrasi Platformu'nun bir üyesidir. Öneriyoruz. Değerli arkadaşlar, üniversite rektörlüğünün hukuk dışı uygulamalarını protesto amaçlı beş dakika oturma eylemine davet ediyoruz.
Değerli arkadaşlar,
Abi ben de çekilse.
Değerli arkadaşlar, basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sessiz bir şekilde dağılıyoruz arkadaşlar.